Agalarım cümleten selamünaleyküm, hayırlı Ramazanlar. Bugün sizlere ekstra araç opsiyonlarını nasıl ekleriz bunu göstereceğim. Örneğin Amerikan parkları açıp kapatma, sis lambalarını açıp kapatma ve hatta sunroof açma, air süspansiyonu indirme gibi özellikler. Bunları sizlere göstereceğim. Bunlara nereden tuş atayabiliriz bunları göstereceğim. Hadi videomuza geçelim. Önce oyundan çıkmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar Content Manager'a giriyoruz. Girdikten sonra ayarlar kısmını tıklıyoruz. Öncelikle Content Manager'ımızı bir Türkçe yapalım. Buradan Content Manager'ı seçiyoruz ve dil ve bölgeyi seçiyoruz. Burada Content Manager dil yazıyor. Buradan Türkçeyi seçiyoruz. Tıklıyoruz ve en aşağıda yeniden başlat diyor. Yani size restart yazar. Tıklıyoruz ve Content Manager'ımız Türkçe oluyor. Ondan sonra ayarlara gelecek olursak Assetto Corsa'yı seçiyoruz. Gene ayarlara girip Assetto Corsa'yı seçiyoruz buradan. Kontrolleri seçiyoruz. Buradan Patch kısmı var. Main yazar, Additional, Sistem ve Patch kısmı var. Patch'e geliyoruz. En yukarı çıktığımızda alt sırada car yazar. Yani araba. Burada işte left, sol sinyal, sağ sinyal. Örneğin işte birçok özellik var burada. Ama bizim işimize yarayacak olan yer ekstra opsiyon yazan kısım. Burada A, B, C, D, E, F'ye kadar var. Yani bunların hepsine birer tane tuş atamamız gerekiyor. Ben de bu tuşlar boş olduğu için atadım. Mesela opsiyon A'ya 1'i atadım. Amerikan parklar. İşte B'ye 2'ye atadım. Sis lambaları. İşte sunroof'a 3'e atadım. İşte jant değiştirmeye 4, air süspansiyona M'ye atadım gibi. Bunlara tuş atadıktan sonra oyuna gelip opsiyonları kullanabilirsiniz ve arabadan arabaya göre opsiyonlar değişiyor. Hemen farklı bir araçta deneyelim. Hangi arabayı alalım? Burada bakalım. Volkswagen Scirocco. Passat'ta deneyelim. Ben Passat'ı hiç denemedim. Başlayalım.
Evet, oyunumuz açıldı. Şöyle hemen yağmurumuzu da açalım. Yağmurda oynayınca daha çok gerçekçi hissiyat alıyorum çünkü. Şöyle yağmuru açalım. Şimdi arkadaşlar Passat'ın özelliklerine bakalım neleri varmış. 1'e bastık. Alttan led lambalar yandı. 2'ye bastık. Sis lambaları yandı. 3'te ne varmış? Polis çakarı varmış Passat'ta. Diğer opsiyon tuşumuza basalım ne varmış. Ha, bak üstte sunroof açıldı. Başka opsiyon tuşu var mı? Başka yok. Gördüğünüz gibi bu tuşlara atayarak aracın ekstra opsiyonlarını açıp kullanabilirsiniz. Dörtlüleri açmak isteyen arkadaşlar klavyede alt ve aşağı ok tuşuna aynı anda bastığınız zaman aracın dörtlüleri açılır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.